Kafanıza göre bir masa kurmuşsunuz. 12 kişi oturmuşsunuz. Zannediyorsunuz ki oradan her şeyi yönetiyorsunuz. Sokakları yönetemeyen hiçbir şeyi yönetemez. Ha para kazanır, ticaret yapar. Ama sokakları yönetenler izin verirse...
Yani
Yani o masadaki herkes bana haracını vermezse...
o tehdit ettiğin masada oturanların kimler olduğunu biliyor musun? Heh?
Tipi biliyorum. Ablası var. Fikret'in karısı. İlk onu öldürürüm. Ateş de diğer ikisiyle birlikte yanar. Özkan var. Ender var. Yeğenlerini öldürürüm. Alparslan'ı vurdum, sen kucağıma düştün ya. Onları da öyle bitirir. Özer var ha. Karateci. Onu zincirlere gerer, Yılmaz'la birlikte öldürür. Refik Ağa'yı köyüne götürür, meydanında asarım. Ama öldürmem. Seyrettiririm köylüsünü. İlker var. İlker. Yere para düşmüş derim. Almak için eğildiğinde ensesine sıkarım. Diyeceksin ki, Hızır abimle Ünal'a ne yaparsın? Ünal'ı geç. Kimsesiz bir adam, yazık. Hepinizi öldürdüğümde kahrından ölür zaten masam gitti diye. Kaldı Hızır abinle sen.
Ben senin kadar seri atabilen bir silah görmedim.